Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım mutlu ve sağlıklısınızdır. Sağlığınız varsa mutlusunuzdur arkadaşlar. Bunu bir düşünün, olur mu? Şu an sizin yerinizde olmak isteyen, sağlıklı olmak isteyen bir sürü insan yaşıyor. En güzel mutluluk dediğim gibi sağlık kesinlikle. Evet, yeni bir videoda beraberiz. Değişik değişik böyle minik açılımlar yapacağım. Birkaç, daha doğrusu sizlerden gelen istekleri yapıyorum artık. Hep yapıyordum ama biraz daha böyle güzel geliyor aslında. Standartın dışında sorular geliyor. Hoş. Ama bunu ben kendim şimdi yapacağım. İçimden geldi. Şimdiki açılımım aklınızdaki kişinin hem iyi yönleri hem de kötü yönleri neler, onlara bir bakacağız. Özel açılımlarınız ve özel danışmanlıklar için altta Instagram hesabım var. Bana ulaşabilirsiniz orada. Mümkün olduğunca en erken zamana randevu veriyorum arkadaşlar. Evet, bakalım. Like atmayı unutmayın. Beğeninizi bekliyorum. Ne kadar çok beğeni gelirse ben ona göre, o beğenilere göre de aynı videoları yapıyorum arkadaşlar. Bunu da beğenirseniz bakalım devam ederiz belki. Ne dersiniz? Hadi bakalım o zaman aklımdaki kişi duy beni diyormuşum. <laughs> Tütsümüzü yakalım mı? Hadi yakalım. Biraz da şey yakalım ya. Şunumuzu yakalım biraz, değil mi? Şöyle güzel bir mum yakalım bakalım. Evet, harika oldu. Evet, şunu da şöyle <laughs> çiçek yanarmış. <laughs> Hay Allah. İyi mi? Çok güzel oldu. Evet. Hadi bakalım o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Enerjiniz enerjim olsun. Niyetiniz niyetim olsun. Aklınızdaki kişi, evet, iyi ve kötü yönleri. Burada iyi yönleri olacak ya da şöyle yapalım ya. Evet, önce bakalım. İyi yönlerine bakalım. Aklımdaki kişinin iyi yönleri neymiş? Bir bakalım. Bize bir söyleyin bakalım. İlahiden ve meleklerden istiyoruz yardım. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin iyi yönleri neymiş? Üçer tane alalım. Tabii ki Keeper'lar da destek etsinler bize. Aslında birçok şeyim var ama kartım niyeyse bunlar geldi. Evet, iyi özelliği dedik değil mi? Yanlış olmasın. Aklımdaki kişinin iyi yönleri nelermiş bir bakalım bakalım. Evet. Totumuzu da alalım. Totla da yapacağım bugün. Hop, hop, hop.
Evet, dediğim gibi biraz 4-5 desteli. Bakalım, öğrenelim iyi yönleri neymiş. Son olarak da Earth destesinden alalım. Seviyorum, renkleri çok güzel değil mi? <laughs> Evet. Hop, yeterli diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bakalım bakalım aklımdaki kişinin iyi yönleri neymiş? Bize bir anlatsınlar bakalım. Bilgelik, evet. Öncelikle şöyle bir özelliği söylüyor bana. Evet, ne kadar dertli olsa da, ne kadar kalp kırıyor olsa da aslında çabuk sönen bir yapısı olduğunu, yani çabuk sinirlenip saman alevi gibi derler ya, hemen parlayıp hemen sönen bir özelliğinin olduğunu söylüyor bize. Evet, çok bilgili olabilir, gerçekten her şeyi biliyor olabilir. Belki de bazı biraz geleneksel bir yapısı olabilir ve geçmişten gördüğü, babadan, atadan gördüğü bilgelikleriyle sizi yönlendirmeye çalıştığını, iyi yönde yönlendirmeye çalıştığını ve bu konuda da biraz belki de fazla konuştuğunu ama iyi yönlendirdiğini dipnot olarak söylüyorum. Onu yaptığını söyleyebilirim. Ne kadar da dediğim gibi saman alevi gibi hem anında parlayıp anında sönen güzel bir özelliği var. Kalp kırmak kesinlikle istemeyen bir insan ve gerçekten buna üzülen bir insan. Çünkü gerçekten maneviyatı yüksek bir insan olarak çıkıyor bize. Evet, huzur ve mutluluk onun için çok önemli. Bakacağız neden bu kadar önemli. Çok çok önemli. Çünkü huzur ve mutlulukla kendisinin bazı ideallerini ya da yaşamını anlam kattığını herkes gibi biz de tabii ki mutlu ve huzur olunca güllük gülistanlık oluyor her şey. Aslında onun için de çaba sarf eden bir insan olduğunu da söylüyor bize kartlarımız. Evet. Bir saniye. Evet. Dediğim gibi zaten çok inançlı bir insan olarak söylüyor bize. Ve şöyle çocukları çok seven bir yapısı var. Merhametli, yani karşısındaki insanı gerçekten ve gerçekten kırmamak için aslında uğraşan da bir adam gibi gözüküyor bize dostlar. Kesinlikle öyle bir adam gibi gözüktü birden. Hayalperest olabilir.
Gerçekçi bir insan olabilir ve biraz da aklınızdaki kişide spiritüellik olabilir. Yani ruhani hissiyatları fazla ağır olabilir ya da meleklere gerçekten bizim gibi belki tarot baktırıyordur. Belki neydi? Batıl inançları vardır arkadaşlar. Yani genelde o tarafa biraz daha yoğun gibi geldi bana. Evet. Ama kesinlikle bu en azından merhametli, huzur ve mutluluğu için elinden gelen her şeyi yapabilecek, emek verecek, emekçi bir insan olduğu, bazı tarafları iyi olduğunu, bilge bir insan olduğunu ve geleneksel bir insan olduğunu iyi yönlerinden bize bunları bahsedebilir. Ve kesinlikle bazı şeylerin, yani realist derler ya, gerçek yani. Hem öyle düşünüyor hem de bir yanında aslında biraz spiritüelliğe dayalıyor. Belki de yaşamış olduğu bazı özel olaylar vardır. Onlardan sonra belki de ruhani bir boyuta geçmiş olabilir kendisi. Biraz hayalperest, hayallerinin peşinden koşmayı seven bir insan, heyecanı seven bir insan ve sarı rengi seven bir insan galiba diyebilirim. Ve maneviyatı çok yüksek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben size. Maneviyatı, ay güneş kartımız dursun. Devam edelim iyi yönleriyle. Bakalım, kesinlikle aile olmayı çok seven bir insan. Ama güvenli ve huzurlu demiştik ya, güvenli ve huzurlu aile olmak isteyen ve o ortamı gerçekten çok seven, belki de öyle bir ortam yaratmak için elinden gelen bazı şeyleri yapan bir insan olabilir. Evet, işçil, işkolik olabilir. Belki bu insan kademe olarak, mertebe olarak, iş olarak yüksek standartlara sahip bir insan olabilir. Veya sözü dinlenen bir insan olabilir. Veya bir iş yeri olabilir. Bu insanın o saygın duyulan bir insanda olabilir bu insan. Evet. War of War. Güzel. Bu da güzel. Savaşlar ve kahramanlıklar. Mücadeleci. Bence cesur arkadaşlar. Biraz cesur yönü var bu insanın. Çünkü dedim ya, yani aile olarak gördüğü ya da aynı çatı altında olmak istediği kişi sizseniz ya da hala evliyseniz aslında onu korumak için her türlü cesaretinin olduğunu, belki bir polis, belki bir subay olabilir. Belki adliyede yüksek mertebe ya da orada çalışan bir, yani bu insan şöyle resmi bir kuruluşta çalışan bir insan ve orada sözü dinlenen bir insan olarak çıkıyor bana. Bana verdiği bu. O yüzden de kendine olan bir güveni var ve cesareti var arkadaşlar. Maddi hem de manevi olarak da kendini güçlü ve Biraz da istikrar, yani istediğimi alırım ben modunda görünüyor. Hayatta en çok korktuğu şey ölüm. Çünkü ölümle yüzleşmiş birçok arkadaş ya da kendisi ya da hanesinde bazı kayıplar yaşamış ve onlardan çok büyük üzüntü duymuş bir insan olarak görüyor. En büyük korkularından biri de kayıp yaşamak zaten ve kaybetmek, sevdiği ve mutluluğu kaybetmek, kaybetme korkusu var. Onu da söyleyebilirim. Belki bu hani kötü huyları olabilir mi bilmiyorum ama bakacağız şimdi. İyi yönü bu ve aslında şöyle de bir şey var. Kaybettiği bir şeyi vazgeçmiyor. Onu yeniden başlatma potansiyeli de var. Daha iyisi olması adına. Yani nasıl örnek verebilirim? İş yönünden verebilirim. Bir dükkanı vardır, küçüktür, kötü gidiyordur. Kapatıp daha büyüğünü açmak için o gücünü toplayıp o iş yerini açabilecek güce gelince o iş yerini açan bir insan desem yeridir. Evet öyle. Yani tekrardan başlama gücüne sahip, bazı şeyleri bitirip tekrardan başlama gücüne sahip bir insan. Ben yaparım modunda geliyor bize sevgili arkadaşlar. Evet, kesinlikle yalana gelemeyen bir insan. Onu söyleyebilirim. Kesinlikle. Ve hayatında aynı şeyleri tekerrür etmek istemeyen bir insan. Ben bu hikayeyi biliyorum ve bu hikaye böyle bitmek zorunda değil diyen bir insan. Çünkü geçmişte bazı tecrübeler yaşamış ve o tecrübeleri artık şu anki yaşantısında tekrar tecrübe etmek istemeyen ve hayatını belki de kendi yönünü, yani hayatının dümenin kendi elinde olan bir insan olduğunu söylüyor bize bu insan ve kesinlikle de güveni olmayan insan sarrafı derler ya, gerçekten insan sarrafı bir insan. Kendini şifalandır, sen şifacısın diyor. Dediğim gibi bazı konularda kendi kendine yetebilen, kendini şifalandırmayı bilen, kendi kendini ne rahat ettiriyorsa onu gerçekten kimseye zarar vermeden, dediğim gibi kendi kendine yetebilen ve kendi iç sorunlarını kendi iyileştiren bir insan olarak da veriyor bize sevgili arkadaşlar. Bunda da mutlu aile dursun. Devam edelim, iyi yönlerine bakalım. Hak edene ben hak edeni veririm diyor. Gerçekten başarılıysan evet başarılısın. Kötüysen kötüyüm. Dobra bir insan.
Güzel özelliği dobra bir insan. Evet, geçmişte bazı kayıplar yaşamış, maddi kayıplar yaşamış ama bu dönemde kesinlikle ve kesinlikle parasını iyi tutabilen, yatırımlarını iyi yapabilen ve yatırım konusunda onu üzecek durumlar yaşamayacak bir insan olarak çıkıyor bize arkadaşlar. Ve aslında kimsenin de onun aklını çelmesine izin vermiyor. Yani farelerden korkmuyor. Çünkü o fare ise ben de kediyim deyip içi kendi lehine alabilen, sağlık çok önemli onun için. Spor yapıyordur arkadaşlar, sağlıklı besleniyordur. Kendine bakan, gerçek anlamda kendine bakan, kendini seven, özgüveni yüksek bir erkekten bahsediyoruz. Evet. Kesinlikle ve kesinlikle hayatında bu insanın, evet cinsellik önemli bir ilişkide, belki arzulamak önemli. Fakat hayatını da onunla idame ettirecek bir insan değil arkadaşlar. Yani genelde bana sorulan bu soru var. Bana cinsellik için mi yaklaşıyor yoksa sevdiği için mi? Hayır efendim. Bu insan yaklaştığı kişi sizseniz ya da başkalarının, kimse, beni kim izliyorsa size yaklaşma nedeni kesinlikle cinsellik değil. Çünkü geçmişte bayağı tatmin olmuş, almış alacağını, vermiş vereceğini, <laughs> öyle diyeyim ben size. Artık tamamen ve tamamen kendini rahat hissedeceği bir yer, kendi sevdiği, kendi aşık olduğu, duygularıyla kendine daha yakın hissettiği insanla beraber olmak için beraber olan bir insan. Ve karşısındaki insanın da kesinlikle öyle olmasını isteyen bir insan. Yani ona sadece heyecan ve hazla, tutkuyla, seksle değil de ona kendi olduğu için gelmesini isteyen bir insan var. Zaten tamamen demiştik ya, kendi kendini yenileyebilen bir arkadaş. Evet, yine söylüyoruz. Öncelikle aileyi çok seviyor. Köklenmeyi çok seviyor. Belki de sizinle birlikte bunu çok seviyor ve kendini tamamen rahatlatmasını çok iyi bilen. <coughs> Affedersiniz. Evet, kendini çok iyi bilen, rahatlatmanın sadece vücutsal bir şey olmadığını çok iyi bilen, anlatabilmişimdir umarım. Ve hissiyatla da insanların iyileşebileceğini, konuşarak da, o güveni vererek de, sağlayarak da rahatlayabileceğini söyleyen bir insan ve kesinlikle ve kesinlikle doğayı çok seven bir insan olarak çıkıyor bize aklınızdaki kişi. İyi yönleri bunlar arkadaşlar. Peki bir de kötü yönlerine bakalım. Neymiş? Bize söyle bakalım. Aklımdaki kişinin tamam iyi yönleri var. Peki kötü yönleri ne diyor?
Kötü yönleri diyor ki kesinlikle bağlanmak istemiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bir insana bağlanmak istemiyorum. Benim bağlanacağım insan, biraz önce de demiştik, aşık olacağım insan. Eğer size aşıksa ve siz bunu hissediyorsanız kesinlikle bu insan sürekli sizi düşünüyor ve size bağlı. Ama kötü özelliklerin bir de bağlanma korkusu var maalesef. Belki de yaklaşamıyorsa ya da duygularını açamıyorsa bundan dolayı, yani size bağlanmak istemediğinden dolayı korkusu var. Korku olabilir bu insanda. Evet, yeniliklere aslında açık bir insan demiştik. Fakat bunları yaparken de çok tereddütleri var. Yani şöyle bir şey. Evet, size cengaver gibi görünebilir bu insan dışarıda ama içten içe de gerçekten büyük korkuları olduğunu söylüyor bize. Çünkü yeni bir döneme girmek onun için biraz zor ya da korktuğu bir durum. Çünkü daha önce işte yaşamış olduğu her neyse onu hayatını değiştirmiş ve yeni oluşumlara kapattırmış olabilir. Ama o yine de yılmamış ve aslında bu kapıdan ya da sizinle tanıştıktan sonra biraz da cesaret etmiş olabilir. Ama şu anki baktığımız şeylere göre soracak olursak, birincisi kötü huyu, bağlanmaktan korkuyor ve ona göre duygularını bastıran bir insan olduğunu söylüyor bize. Devam edelim bakalım başka neymiş kötü yönleri? Sıkılgan arkadaşlar. Biraz çabuk sıkılıyor. Birazcık evet, biraz çabuk sıkılıyor ve şey yani nasıl anlatayım? Evet, biraz çabuk sıkılıyor desem yeridir. Yani sıkılgan, her şeyden çok sıkılıyor. Alışverişe gidersiniz sıkılır. Bir şey TV izlersiniz ondan sıkılır mesela. Ya da bir yere dolaşmaya gidersiniz 5 dakika 10 dakika sonra sıkılır. Yani biraz öyle bir insan olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle <laughs> evlilik istemeyen bir insan. Onu da söyleyebilirim. İşte dedim ya, bağlılık. İşte bağlılıktan korkuyor. Bağlanmıyorum diyor. Yani bağlanmak istemiyorum. Evet, belki bağlı size ama onu kendine inkar eden bir insan. Kendi kendine bağlanmak istemiyorum diye duran bir insan olduğunu söylüyor bize. Azimli. Bakın bir kötü özelliği de çok fazla azimli ve şöyle bir şey var. Her şeyin en iyisini yapmam gerek ya da her şeyin en iyisi benim olmalı düşüncesinde olan da bir erkek ya da bayan olduğunu söylüyor bize kartlarımız. O da kötü bir özelliktir. Yani gerçekten biraz sıkıntılı olabilir.
Evet, en kötü özelliklerinden biri de duygularını söylememesi. Kesinlikle ve kesinlikle biraz dengesiz olması, duygularını size açıklamaması, belki gerçekten size olan duygusu çok samimi, çok var ama bunu size dile getiremiyor, eyleme dökemiyor. Çünkü dediğim gibi başta da biraz baskılı durumlar söz konusu. En kötü özelliği de belki gerçekten mesaj çekme özürlü arkadaşlar. <laughs> Siz mesaj falan bekliyorsunuz, imreniyorsunuz duruyor herkesten ama adam mesaj ya da kadın mesaj çekmiyordur. Arıyordur. O da nadir. En kötü özelliklerinden biri de o. Evet, kalbini çok zor açan bir insan. Kesinlikle kötü özelliklerinden biri de kalbini gerçekten zor açan ve kalbi kırıldı mı, yani derler ya keçi gibi inatçı. İşte bu özellik bu insanda kötü özelliğinde çıkıyor sevgili canlar. Devam edelim bakalım şunlardan ne verecek bize. Aklınızdaki kişinin bu kötü özelliği neymiş? Yani evet, aşktan korkuyor. Evet, zamanında inançsızmış. Onu söyleyeyim. Demiştim ya size, en güzelinin çok maneviyatı var. İşte şu ana gelene kadar bazı olaylar yaşamış. Zamanında ve geçmişinde gerçekten isyankar ve inançsız olduğunu söylüyor bize bu arkadaşın. Şu an bile hala belki zaman zaman diyeyim ya bu geçmişe dönmüş hallerini görebilirsiniz. Yani bu geçmişe dönme halleri biraz onu sıkıntı yaratıyor ve gerçekten kalp çakrasında problem var bu insanın. Kalbini kolay kolay kimseye açamayan ve kimseye kolay kolay güvenmeyen bir insan diyebilirim. Devam edelim, bize söyleyeceği kötü taraflara ne olabilir? Söyleyin bana bakalım. Neyi bilmeliyiz? Kendini eksik hissediyor. Oo, bağımlı. Evet, bağımlılıktan vazgeçemiyor diyor. Tekrar tekrar yeniliyor ve kaybolmaktan çok korkuyor. Kesinlikle bu insanın belki alkol sorunu vardır, sigara sorunu vardır. Belki gerçekten başka takıntı olduğu konular vardır ve onları ne kadar bırakmaya çalışsa da bu ona acı veriyor çünkü bırakamıyor. Kötü bir yönü bağımlılığı arkadaşlar. Bazı bağımlılıkları olabilir bu insanın. Evet. Alkol bağımlısı gibi ya da sigara bağımlısı gibi bir problem olabilir. Takıntılı bir insan olabilir, obsesif bir insan olabilir. Kötü yanlarından biri de bu. Bir diğeri ise kendini eksik hissetme. Yani yeterli hissedemiyor. Belki de dediğim gibi bu insanın belki cinsel sorunu da olabilir bu arada.
Öyle size söylemediği, belki o öyle bir problemi vardır. Kötü tarafı söylemiyor işte. Duygularını, hislerini çok söylemiyor. Öyle bir olayı da olabilir. Kendini yetersiz hissetme ve size söyleyememe gibi bir durumu olabilir. Onun dışında ne düşünebiliriz? Evet, çok fazla evet, takıntıyı verebilirim ya. Devam edelim bakalım. Evet. Yenilenmek ve değişim. Aslında yenilenmek ve değişimi sürekli isteyen, hatta şu dönem belki de yenileniyor, değişiyor fizik olarak, beslenme olarak, maddi olarak değişiyor, görüyoruz. Güçlü olarak kendini lanse ediyor bize, evet. Ama dediğim gibi biraz da dışarı karşı dediğim gibi cesaretli görünüyor ama içten içe de evet onu yapıyor ama korkarak yapıyor. Hatta bazen diyor ki bazen ben kendimi bile unutuyorum. Ben kendimi bazen tanıyamıyorum bile diyor ya. Ben kendimi tanıyamıyorum. Ve kendini çok bastırıyor. En kötü özelliği kendini çok bastırması arkadaşlar. Duygularını çok bastırması. Fena bir şekilde duygu bastırması var kendisinin. Evet, bazen hayalperest olduğunu söylemiştik ama biraz da bazı şeyleri böyle zamanında hayal etmiş, umut etmiş ama o hayal ve umutları tamamen söndüğü için bu dönem bilmemiz gereken kötü alışkanlık ya da kötü huyları ne derseniz umut diye bir şey yok diye düşünebilir ya da hayal ettiğin şeyler gerçekleşmez gibi ya da hayalle yaşayan da yaşamayanın da bir söz var ya. Aynen o tarzda bir insan olacağını, öyle düşüncede bir insan olduğunu söyleyebilirim. Evet. Evet öyle. Şu an için bir iki tane daha kart çekmek istedim bu insanın kötü özellikleri neymiş bakalım. Evet. Evet. Öfke. Öfke kontrolü. Çok dikkat edin. Demiştik ya bir bağımlılığı var. Belki de bu bağımlılık stresle kaynaklı. Belki obsesif olabilir demiştik. Belki sinir dediğim gibi anksiyete hastalığı olabilir kendisinin arkadaşlar. Bunları biraz sizden saklıyor diyebilirim. Yani öfkeyle verilen bazı kararlar yıkıma sonuç vermiş geçmişinde ve bunu da yapmak istemiyor şu an ama hala da içinde bir yerde o öfke, o stres olduğunu söylüyor bize. Evet, kesinlikle ve kendini kaybettiğini söylüyor. Yani bu evet biraz riskli. Onu da bir kontrol altına alın.
Ve kesinlikle aslında içten içe birine teslim olmak istiyor. Demiştim ya, bir bağlanma korkusu var. Bağlanmak istemiyor. İşte yine aynı, hemen hemen aynı kart bize veriyor. Yani teslim olmak istemiyor. Aslında çok istiyor ama hep engelli. Duygularına tamamen gem vuran kötü özelliği de var diyor bize. Son olarak da beyimize ya da hanımefendimiz kimse ona iki tane de Osho çekeceğim. Bakalım. Geçmişte yaşam. Evet. Tamamen geçmiş odaklı. Geçmişte bayağı bir problem yaşamış ve onu bu geçmiş bayağı bir olgunlaştırmış arkadaşlar. Geçmişte yaşadığı olaylar, bakın aile sendromu da olabilir. Bu geçmişte yaşadığı aile travma olayları, belki iş hayatında travmatik bir olay yaşamıştır. Evlidir, evliliğinde travmatik bir olay yaşamıştır. Çocuklarıyla travmatik bir olay yaşamıştır. İşte o olay, kesinlikle bir travmatik olay var ve geçmişte onu tamamen demoralize etmiş, hayallerini kırmış, umutlarını kırmış, insanlara karşı güvenini kırmış ve bu şekilde ketum bir kişi olmuş ve geçmişteki yaşam onu çok güzel olgunlaştırmış arkadaşlar. O yüzden de bazı duygularını açamayan bir insan olarak çıkıyor bize. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Abone olursanız da beraber büyümeye devam ederiz. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Hoşça kalın.